Size şimdi de e, benim canım Gökbey helikopteri maketi satın almak istedi. Yani bir Gökbey helikopter maketine nasıl ulaşırım diye bir arayayım dedim. Yine internetten Gökbey helikopterinin maketini satın almak için araştırdım, aradım. Karşıma TUSAŞ'ın sitesi ve sahibinden de çıkan maketler çıktı. Sahibinden de bire yetmiş iki diye ikinci el satılan bir maket dört yüz yirmi beş lira. TUSAŞ'ta ise bire yetmiş iki boyutunda iki yüz beş lira. Biraz daha büyüğü olan bire otuz iki boyutunda olan dört yüz seksen beş lira. Evet, yani siz Gökbey helikopterinin şu gördüğünüz maketini almak isterseniz, yani böyle bir şeyi masanızda, evinizde bulundurmak isterseniz en az iki yüz lira para vermek zorundasınız. Tabii biz para vermek istemiyoruz. Bunun benzerini evimizde yani çok ucuza yapabilir miyiz? O zaman videoya izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz Gökbey helikopter maketi. Hatta üzerindeki pervanesinin dönüşüyle, üzerindeki çıkartmalarıyla ve birçok, e, üzerinde tekerlekleri ayrıntısına kadar olsun Gökbey helikopter maketi. Bunu evinizde kağıt, makas, yapıştırıcı ile rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu oldukça pahalı ama siz evinizde dört A dört kağıdıyla yaklaşık yani bir buçuk liradan hesap etsek altı liraya siz bunu mal edebilirsiniz. Yapıştırıcı, kağıt, makasla yapabilirsiniz. Tabii bunun videosu hazır şu anda yayınlanacak. Ee, ama belli bir zaman sonra yayınlanacak. Ama siz hızlıca yayınlanmasını istiyorsanız bu videoyu yirmi beğeni yaptırırsanız otomatikman bu video patlayacaktır, yok olacaktır ve yerine Gökbey helikopter maketinin nasıl yapılacağı ile ilgili video ve açıklaması gelecektir. Evet, beğenmeyi unutmayalım. Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.